Aziz bir milletin neferleriyiz. Engelleri birlikte aşar gideriz. Dünyaya umut olan şanlı milletiz. Türkiye'nin yüzyılına selam dur dinle. Türkiye'nin yüzyılına selam dur dinle. Selam dur dinle. Türkiye'nin yüzyılına selam dur dinle. Türkiye'nin yüzyılına selam dur dinle.
yirmi yıllık deneyimim var müzik hayatında. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına bir iz bırakmak adına böyle bir çalışma yaptık. Öğrencilerimize seslendirdik. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu olsun. Tüm milletimize armağan olsun. Hazırladığımız şarkıyı öğrencilerimize ve çevremize dinlettiğimizde herkes çok büyük heyecan yaşadı. Bu mutluluğu gözlerinde herkesin gördük. Büyük bir ışıltıydı. Biz de Cumhuriyet'in yüzüncü yılına bunu armağan etmekten büyük bir onur ve gurur duyduk.
Ee, aslında türkünün mimarı Osman Hocam'dır. Ee, ben sadece vokal yaparak e, arkadaşımın yanında yer aldım. Çok da mutlu oldum, gurur duydum. Ee, bana da yapmış olduğu bu çalışmada yer verdiği için. Ee, normalde aslında hani Cumhuriyet dendiği zaman zaten hepimiz e, coşkuluyuz, mutluyuz ama yüzüncü yıl olması tabii ki bizler açısından e, daha e, mutluluk verici, gurur verici. Umarım hocamın bu eseriyle e, bizler de duygumuzu yansıtabiliriz.
Açıkçası hani böyle bir eserin bizim okulumuzdaki öğretmenlerden birisi tarafından e, var edilmesi beni çok mutlu etti, beni çok gururlandırdı. E, aynı şekilde bunu böyle anlamlı bir tarihte yapmış olması da çok iyi bir şeydi.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında hocamızın bizi böyle bir sürprize karşılaması bizi beni gururlandırdı açıkçası. Ee, dinlerken yani tüylerimin diken diken olduğunu hissettim. Yani hocamızın duyguyu verdiğini de hissettim. Orada çok gururlandım.
Cumhuriyet'in yüzüncü yılında böyle anlamlı bir çalışmanın olması beni hem duygulandırdı hem gururlandırdı. Osman Hocama ve Tülay Hocama emeklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Yani böyle anlamlı bir çalışma için, program için. İnşallah bu şarkı, bu müzik yani tüm Türkiye'de daha çok ses getirir, daha çok duyulur, dinlenilir İnşallah yani.